Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber balon challenge yapacağız.
Kızlar, balonlarımızın içinde 400 TL'ye kadar paramız var. Gerçek para bazılarında. Yarısında gerçek para var, yarısında da sahte para var. Bazıları da boş. Kime ne gelirse paralar paranın sahibi olacak.
Taş kağıt makas yapacağız Ceren'le. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Bir taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas. Taş kağıt makas.
Tamam, kim olacak?
Ben. Sevgi.
Sevgi bir başlayacağız. Tamam.
Kapatacağım yoksa?
Yok, başlayacağız şimdi, bir dakika. Başlıyoruz şimdi arkadaşlar.
Açayım mı?
Gerçek miydi para?
Sahte.
<laughs> Sahte para mı çıktı? Bir daha atalım.
Bu patlamadı.
Dur bakayım bir. Duruyor mu? Ay.
50 TL. Geçersiz.
Sevgi tamam. <laughs>
Bitmiyor. Şunu kim attı?
Kalk, bir daha verelim.
Patlamıyorlar Ceren attıkları nedense arkadaşlar.
Dur bir bakalım. Heh, şurada.
Yine nerede?
Burada yine. Ver atalım anneciğim onu da.
50 TL.
Sevgi gerçek mi? Gerçek para çıktı Sevgi'ye.
Sahte. Geçersiz.
Geçersiz mi?
Geçersiz.
O da mı geçersiz? Bir daha at.
Hadi tekrar atın. 50 TL yine geçersiz.
Yine mi geçersiz?
Evet.
<laughs> İki tane mi?
Her türlü. Ay! 100 TL.
Geçersiz mi o da?
Bilmiyorum. Geçersiz.
Ay!
Evet, geçerli. Geçerli.
Gerçek para mı çıktı?
Bu geçersiz.
Bana.
Gerçek para çıktı. Evet, gerçek.
Ay.
Aa, buldum.
Dur sonra patlatırım.
Ben buldum.
Ay boş. Boş çıktı.
Boş muydu?
Evet.
Ben buldum.
Şunu da attı Leyla teyze, atıldı patlamadı. 50 TL geldi geldi.
Evet, Gelmiyorum. Hayır lan.
Patlamadı. Biraz Ceren düzgün atarsan iyi olur. Tekrar atsan şunu. Onu atsan. Patlamadı. Patlamadı. Çok sinir.
Ya. Şey bir daha atayım. Yeter ama. Dur Beren.
Patlamıyor. Git. Ay. 100 TL geçersiz.
Ben de.
Dur tekrar atalım.
Ben de bak.
O da.
Gerçek.
Geçersiz. Terledim.
Geçersiz mi o da?
Ceren'e ne zaman geçecek? Bilmiyorum ki.
Son balonu atıyoruz, Ceren'e geçiyoruz.
İki tane geçersiz 100 TL arkadaşlar.
Ne kadar? Sen en son şey yapalım. Sen paralarını topla, hangisi gerçek olup olmadığına.
Hira ver benimkileri.
Bak.
Benimkilerin yarısı burada. Hira niye taşıdınız?
Şimdi sıra Ceren'de.
Ben. Bu ne ya?
Ceren ne yapıyorsun kızım?
Patlamıyor.
Ama nerede iğne? Tebrik ederim seni.
Hayır.
Ceren ne komiksin.
Çekil.
Ceren böyle gidersen hiç pat.
Bak.
Üçüncü var.
Ceren bir türlü patlatamıyorsun. Neden acaba?
Bilmiyorum. Oldu mu?
Hayır.
Arkadaşlar geçersiz.
Geçersiz. Geçersiz. Ne geçersiz?
Leyla teyze, kazanana ne var?
Ay nerede? Arkadaşlar gerçek.
10 TL geçerli.
Evet. Biraz. Biraz.
Ceren onu patlatırdın. Leyla teyze mi?
Beren atma.
He, sen at.
Ceren patlatabilirsin, gönderme bence.
Ya.
Ay nerede?
20 lira gerçek.
Ver lira.
Ne? Hayır.
Lira ver. Arkadaşlar gerçek 20 TL. Atıyorum. Ay.
Ya.
10 50 TL geçersiz.
Çekmiyorum.
Ay.
Nerede?
Boş herhalde, yok.
Geçersiz.
Evet,
Nerede?
Arkanda.
İki tane. Geçersiz arkadaşlar ikisi de. Geçerli.
10.
Ay.
20 TL. Hayır, 10 TL 10.
Hayır.
Bak burada bir tane daha çıktı.
Hayır.
İki tane çıktı içinden.
Arkadaşlar geçersiz. İkisi de.
En çok parayı kim alacak?
Nerede?
Burada.
Ceren alır çünkü ona hep ikişerli çıkıyor.
50 TL. Arkadaşlar geçersiz.
Ya hayır.
5 lira geçerli.
Ya
Ay, ay nerede?
Arkanda. Beren geçersiz.
Geçersiz mi Beren?
Ve ablanın alanları bana gönderin.
Nerede?
100 TL geçerli.
Geçerli arkadaşlar.
Gelemiyorum.
50, 100. Bir de 100 var geçersiz.
Arkadaşlar geçersiz.
Hayır.
Anne.
Hayır. Bir dakika ya. Koca koca koca. Yok. Anne. Anne.
Ay boş.
Koymuşlar biraz.
Nerede?
Aa, önde önde.
Beren
Geçerli.
Arkadaşlar geçersiz.
Balonumuz bitti mi? Şimdi evet sayalım. Hadi Sevgi seninkini sayalım. Önce geçersizlerini, geçerlilerini. Bunların hepsi geçersiz mi Sevgi seninkiler?
Aha, benimkilerin hepsi geçerli.
Hepsi mi geçersiz? Emin misin?
Şu geçerli.
Yok. Hayır var. Bir 100 lira vardı.
100 lira mı? Geçerli.
Hangileri bana çıktı burada?
Orada seninkiler nerede?
Şuraya koymuştu Ceren hepsini.
Bak bir.
Tamam, Beren de birkaç tanesini aldı eminim.
Geçersiz.
Şuraya koydum ben tekrar Ceren.
Bir 50 TL mi çıktı sana Sevgi?
Ben 100 lira da çıktı diye hatırlıyorum.
Arkadaşlar bana çıkanları hep Beren aldı.
Şu da mı geçersiz? Aa, seninkileri getir Ceren. Seninkilere bakalım.
SG ama 100 lira çıkmamış mıydı?
Bir baksana Arda.
Çıktıysa belki ben almışımdır.
Beren aldı, şuraya koydu.
Tamam al Sevgi, bu senin o zaman. Yanlışlıkla ben almışım. Bana iki tane çıktı.
Ha SG.
Evet bakalım ne kadar aldınız?
Bana arkadaşlar bana bir tane geçersiz 100 YTL, bir tane geçerli, bir tane 50 YTL geçerli, 5 YTL geçerli, 10 lira geçerli, 20 lira geçerli, 10 lira geçerli.
Geçerli.
Bu oyunun kazanı kim?
Yani bu oyunun kazananı sana ne kadar çıktı Sevgi?
Ceren.
Bana.
150 lira.
150.
Gerçek 150 lira mı çıktı?
Evet.
Bana.
Nerede?
100. Bir de 50 lira var. Şu.
Nerede?
150 lira.
150 lira Sevgi'nin oldu. Burada gerçek 150.
Yaklaşık 200.
195 lira da Ceren'in oldu.
Bu videonun da sonuna geldik arkadaşlar.
Arkadaşlar abone olmayı unutmayın.
Beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Sizi çok seviyoruz.
Seviyoruz. Bay bay.
Görüşürüz.